Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit zıpkınla balık avına çıktı ve o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.